Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerleyiz. Bugün Islands oynuyoruz. Kaldığımız yer aslında kalmamıştık. Ama kaldığımız yer olmasa da oyunu oynayacağız. Ben birkaç tane arkadaşımdan bayağı bir malzeme falan aldım. Zümrüt falan filan, üzüm üzüm. Bayağı bir şeyler aldım. Bunu tabletten oynayacağım. Amiralozzel hesabından oynayacağım. Burada board bilen varsa bakın burada board yapmaya çalıştım. Böyle hani de onda da şeyler var ya. Aa, aşağı düştük. Neyse, geri geldim. Buradaki hesabımda amiralozzel. Böyle burada board'un bir de böyle son yerini yapmaya çalıştım burada. Hani var ya böyle burada board'un son yeri. Şimdi buradan bak şimdi bak ne yapacağım. Ah, aha suda kaldım. <laughs> Ama sizi su aşağı bırakıyor bir zaman sonra. Eğer böyle zıplamaya devam basılı tutarsanız. Gördüğünüz gibi ben buraya bir köprü yaptım. Kapı mapı yaptım. Tıklayınca çat açılıyor. Çat kapanıyor. Buraya bambu mambu ektim. Şunları hemen biz bir toplayalım. Bunlar da patates. 3 tane var elimde. Bir arkadaşım vardı. Bayağı değerlilermiş. Sonra nereye gitti o patates şeyleri ya? Allah, tekrar ekeceğim. Nereye gittiler ya? Bir dakika, şu tohum ne? Bu ne? Allah Allah. Aa, buraya gelmişler. Ben de farkında değilim ha. Ben de kafaya bak, ben de farkında <laughs> değilim. Öyle bir gözümün önüne gelmişler. Aha bak, bambuların üstündeyim. Bak gördüğünüz gibi burada chest kutularımız var. Bak burada kelebek yakalama. O bir sürü aletimiz. Ben şuraya oltamı koydum mesela şu an. O zaman ben bir size bir oyunu bir şey yapayım, kısaca anlatayım. Totemlerimiz var oyunda. Taş totemi var bende. Öyle gördüğünüz gibi kırıyorsunuz. Ha, bu arada kırmak için basılı tutun üstüne. Çatır çatır kırıyor. Yani ona böyle böyle şey böyle böyle yapmanıza hiç gerek yok. Basılı tutmanız gerekiyor. Yoksa kırmaz. Ben de bunu arkadaşımdan öğrendim. Ben de hiç bilmiyordum. Oyuna yeni başlamıştım. Sağ olsun bir arkadaşım bana verdi. Verdi bana bayağı böyle. Totem motem. Totemler verdi bana. Gördüğünüz gibi şimdilik böyle yapıyorum. Artık bütün videolar böyle olmak zorunda. Neden diye sorarsanız. Çünkü videolar böyle tam açık görünmüyor diğer ekranda. Bir de bu oyunun şehir gibi bir yeri var. Bakın size orayı göstereceğim. Şu an gidiyoruz. Island gidiyoruz bakın.
Gidelim. Benim bir de Robux'um var. Onu herhalde bir videomda söylemiştim. Robux gelince de bu oyunu videosunu çekeceğim. 450 gelecek ay başında. Ay başına 5 gün kaldı şu an. Bugün geçerse 4 gün kalacak. 4 günde bakın burada tohum alabiliyoruz. Tabi bana arkadaşım verdi. Bedavaya verdi. Grandstand. Ağaç var 500 liraya. Acaba bu oyunda parayı nasıl kazanıyoruz ya? Ben onu çok anlayamadım şu an. He, şeyler satıyorduk değil mi? Bir dakika, ben de bundan 11 tane var. Bunu da sattım. Şu an biraz paramız olmuştur herhalde. Bir şeyler sattım çünkü. Mesela bazen suyun altı var ya. Bakın burada da bazen madenler oluyor. Eğer toteminiz yoksa şehre geleceksiniz. Tam bu şehir gibi yere. Bakın buranın arkasında gördüğünüz gibi kayalar var. Bakın insanlar kırıyor. Siz de geleceksiniz. Bununla çatır çatır kıracaksınız. Ayrıca ağaçları kırmak istiyorsanız tabi burada buradaki ağaçları kıramıyorsunuz. Kendi yerinizde ağaç alıyorsunuz. Ağaçları koyuyorsunuz. Eğer bir de ağaçlar bunda daha hızlı kırılıyor. Bu daha yavaş kırılıyor. Onu da söyleyeyim. Size bilgi vermiş olayım. Burada bakın böyle bir yer var. O savaş şeyi. Bak burada savaş yeri. Oraya ben bir kere gittim. Ölüyor abi. Orada ben iron topladım bir sürü. Demir topladım yani. Hepsi öldürünce gitti abi ya. Yani çok saçma sapan. Bir de bu oyunda bakın. Bir de şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. O oyunda dolandırıcılar oluyor. Size ben diyor sana zümrüt veririm diyor. Sizi kandırıyor ama. Ama bende kaç tane var abi o şeyden ya? 700 diyor. Oğlum bende 500 var. Niye bu kadara çıkarttım ki oğlum bu? O zaman biz 700'e. Hakikaten 700 yaptım he. Oo, bayağı bir 700 koyayım mı? Bayağı iyi abi. Direktman. Koş abi koş. Sat 700 coin. Üf, bir daha satacağım. Abi, ya, abi dalga geçiyor. <laughs> Şaşkınlık içindeyim. Tamam bu kadar yeter. 700 coin bir daha geldi bize.
Şu an bayağı paramız olmuştur diye düşünmeye başladım. Bakalım. Bak şu an ben şey alamıyorum. Bir dakika ya. Tıklasana şunun üstüne. Heh. Bunu alabiliyorduk. Ağaç da alabiliyorduk. Bunu da alabiliyorduk. Bunu da alabiliyorduk. Aa, bunu alamıyordum demin bak. 300. Oha, bu ne oğlum ya? O kadar fiyat olur mu? Bu şey bak biraz gerekli bir şey. 2000 lira mı var? Yok artık. Sen manyak mısın? <laughs> Abi sattım, 2000 lira oldu. <laughs> Aha bak burada bir de İran'ım var. Yok, İran'ları ben şey yapmadım, doğru ya. Oğlum bende cam ne nasıl var ya? Yok, burası cam satın alma yeri. Tamam, burası cam satın alma. Aa, bir tane aldım 60 coin'i. Bunu ne yapacağım şimdi ben? Anlamadım. Tamam, ben onu bir yere koyarım. Şimdi kaç paramız olmuş? Ha. Aa, bayağı ben şu adama bir daha 700 tane satacağım. Ve fiyatı 700 tane satıyorum ya. 700 coin ediyor. 100 tane satınca 700 coin. 148 tane oldu. Bizim paramız da bayağı bir arttı. Yani şu an bunu öğrendiğim iyi oldu. Ama direkt tarlaya artık tahıl ekeceğim. Neden diye sorarsanız soğan falan ekince o şeyden çıkmıyor. Onları satıyorum devamlı ben. Satacağım, satacağım, atacağım. 700 liram falan olacak. Çok güzel bir şey de bir ilk önce bizi bir adamımıza ışınlasa keşke. Işınlasa çok güzel olacak. Yani mis gibi olacak da ışınlamıyor ki. Kardeş ışınlasana artık ya. Heh. Geldik, al bunları. Tamam mı? Al, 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 bu şeyleri. Al. Oo, topla topla topla. Artık sizlere ekmeyeceğim ha. Bunu baştan söyleyeyim de sizi başka yerlere ekeceğim. Sizlere artık ekmeyeceğim. Çünkü neden diye sorarsan bit soğanlar. Çünkü artık tahıl ekeceğim. Onun ilk başlama tahılı. Yani bayağı bir para kazandırıyormuş. Ben böyle bir şey olduğunu hiç beklemiyordum. Yani para bayağı bir arttı. 300 liraya yani bu oyunda zor kasadır bir para birimi. Yani ben 5 saniyede kastım ama. Aynen 5 dakikada kastık o parayı şu an yani. Biz sata sata. Hele biraz sattık. Yani şu an yani şaşkınlık içerisindeyim. Nasıl yaptım onu bile yani çok anlayamadım. Anlam veremiyorum şu an. <laughs> Çok şaşkınım.
Ve bitti. Bunları toplayalım. Ayrıca bunlar da iyiler bayağı. Demin vardı bunlardan. Bak şunu şuraya ekelim. Diğer ikisini de buraya ektik. Tamam, bu tarla tamamen doldu. Şuralara kaldı ama. Bir de babuları kesebiliyorsunuz. Ben kesmiyorum. Kalıyorlar öyle. Süs yaptım ben onları. <laughs> Aynen süs. Bir de ben bu board şeyimi büyüteceğim biraz. Geldik ya şimdi buraya abi. 70 tane falan bundan var. 75 tane. Bu şeyden var. Cam aldım. Camın ya ben camı pek kullanmam ama bilmiyorum, bir baktım yani nasıl bir şeymiş diye bakacağım. Ya şu burada board'u biraz böyle kenarlarını menarlarını kapatmak istiyorum. Çünkü bu arada board'un burasında bitiyordu şey. Aynen. Buraya bir şey yapıyordum. Buraya bir şey yapmak istiyordum ben. Bir dakika, onun için malzeme var mı? Aa, zaten benim geleceğim yer buraydı. Hop, buraya şey koyduk. Bu tahta kesiyor sizin için. Onu da buradan yaptırabilirsiniz. Bu arada oyunun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın ve abone de olun lütfen. Oyunun devamını bu şekilde getirebilirsiniz. Oyunun devamında ben o şeylerden satacağım. Oyunun, aha bakın buraya ne yazmamı istiyor. Ben home yazacağım. Neredeydi? İngilizcem biraz şeydi, o yüzden home. Herhalde böyle yazılıyordu. Bakayım. Home. Herhalde böyle yazılıyordu. Ya ben şu an hatırlayamadım ama herhalde öyle yazılıyordu, bilmiyorum. Ben bir iron oğlum çıkar bu şey. Iron pişireceğim ben burada. Ha tamam, pişir onu. Bunları al tamam mı buradan? Tamam aldık ya. Şu araların o bayağı bir arı şeyi vardı ve 7 tane balımız oldu. Bu oyunu bu arada diğerki videosuna çok, bu video bayağı bir like gelirse onu ise bu arada bayağı bir detayını anlatacağım şu an. Bu arada bu şu an bu çektiğim videoya like çok gelirse bu videonun devamını bir arkadaşımla çekeceğim. Evet, bir arkadaşımla çekeceğim bu videonun devamını.
Kendi bir arkadaşımla çekeceğim. Bakın Iron da bu arada. Iron da demir. Şimdi böyle gördüğünüz gibi çok böyle gereksiz bir şeye benziyor ama biraz bazen gerekli olabiliyor. Ben şunları pişirmeye alayım. Bir de şuraya bir tane de şöyle koyalım. Tamam mı? Buraya geldik ya. Bizim de ağaç kesmek gerekiyor bazen. Ben şu an ağaç kesmeye çalışmayacağım. Heh, bakın büyümüşler. Topla. Bunun daha hızlı toplama aleti var. Ben onu yaptım ama hiç kullanmıyorum. Elle toplamak daha eğlenceli bir şey. Onu da o masadan yapıyorsunuz. Masayı da bu arada bak ilk bu şeyden yapıyorsunuz. Gözüktüğünüz gibi yapabiliyorsunuz. Mesela ben bu masanın bakın ben bu masayı mesela yapamazmışım. 166 tane bir de benim iron'um var. Ayrıca bu oyunun devamında eğer böyle şanslı bir arkadaşımız denk gelirse bize ondan çok özel bir şey vereceğim. Eğer bir oyunda böyle takipçim rastlarsam ona çok özel bir şey vereceğim bu oyuna. Bu oyun da yani bayağı güzel bir oyun kendisi oyunun. Oyunun kendisi böyle bayağı sevilen bir oyun. O yüzden oyunun devamını gelmesini istiyorsanız oyunun devamını getireceğim. Ama like'lamanız gerekiyor ve abone olmayı unutmayın. Bir de ayrıca bu oyunda şu an bu tohumumuz muydu bizim? Hangi tohumluğu ya? Bir dakika, onu merak ettim şu an arkadaşlar. Ayrıca bunları da toplayalım o sırada biz. Tamam mı? Şeyler de büyümüş. Bunları da o zaman toplayalım. Böyle tıklaya tıklaya topluyorsunuz. Bunu bilgisayardan bu arada oynamak daha kolay. Onu size söyleyeyim de. Yani büyük böyle nasıl desem büyük bilgisayardan oynuyorsanız benim eski video çektiğim bilgisayar var ya. Oradan oynuyorsanız yani öyle bilgisayar, kutulu bilgisayardan, klavyeli bilgisayardan oynuyorsanız oyun biraz daha belki sizin için zor olabilir. Ama bir söyleyeyim de. Bu abimize de bir şeyler satabiliyoruz. Ben de bu vardı, bir arkadaşıma verdim. 10.000 lira. 10.000 coin mi? Şaşırdın mı sen ya? Abi tamam, satıyoruz. Satıyoruz, ben hiç kaçırır mıyım 10.000 coin ha? Lan onu almak için ben 10.000 coin verdim. Ay ben nasıl bir aklım var yemin ediyorum. Ben onu almak için 10.000 coin verdim bir kere.
Ben almak için 10.000 coin verdim. Üf. Niye verdik ki ya? Kaç tane oldu o şeyden? Şey yaptık ya. Abi nereye gitti? Ha, 247 tane olmuş. Tamamdır o zaman. O zaman benim normalde ondan 500 700 500 tane falan vardı. Tabii bunları sattığımız için gittiler. Bir de onu dolandırıcılar öyle işte sana abi ben sana elmas veririm, sen bana git şey ver diyor. Onlara bence hiç kanmayın. Benim bir arkadaşım kandı ve bütün şeyini aldılar. Böyle arkadaşımla anlaştılar. Ben sana diamond veririm dedi. Bakın totems burada. Biz şu an bir tane totem alacak paramız var. Bakın totem alacak param vardı demin. Tabi bu normal totems mi? Yani tahıl totem mi yoksa domates momates totem mi? Öyle totemler de oluyor. O totemler ama biraz daha fiyatı pahalı. Neden diye sorarsanız ya fiyat bayağı bir pahalı oluyor. Bakın bu iron'u bak attım denizin dibine. Bakın burada. Bak bak. Bak orada duruyorum. Bazen bir de adamlar denizin dibine bayağı bir şey atıyorlar. Yani zümrüt mümrüt atan oluyor. Ben alıyorum bayağı bayağı. Adamlardan bildiğimiz çalmak gibi. Çalmak gibi bir şey yapıyorum. Kimse aslında çalmak istemem de. Yani denizin dibine atıyorsan kimindir? Ali Çağan'ındır. <laughs> Aynen öyle bir şey. Denize atanlara denize atmayın bence, o yüzden aşağınızı çalıyorlar çünkü. Siz diyelim orada bekleteceksiniz onu. Al diyor 700, al diyor 700 coin alacak mıyım bundan? 100 tane. Öyle bir şey mi var? Bilmiyorum. Tıkladım. Ne yaptık oğlum biz? Ne yaptım? Ha, anlamadım şu an ne yaptım yani. Neye tıkladım? Nerede o zaman o? Bir şey arttırdım mı onu? Anlamadığım şeyler oluyor ya. Bu oyunu şu an anlamadığım şeyler oluyor. Daha mı çok aslında arttırma şey geldi? Yok, öyle de bir şey gelmiş. Şu an anlamadım ya. Şundan al abi 700 coin.
Anlamadığım şeyler oldu abi. Şu an böyle kaç tane var o şeyden ya? Nerede ki? Ha orada. Ha 47 tane var. Tamam 47 tane var. Bu savaş yerine hiç girmeyeceğim. Ama eğer diğer iki videolarda isterseniz bu savaş yerine girmeme girerim. Oha bunu alabiliyorum. Ne ki bu? Of friendly day. Aldım bir tane. Ne yapayım ben bunu abicim? Hı. Bir adama da gideyim. Bak şuradan home'ye tıklıyoruz. Tabi siz biraz ekranı kaydırsam görürsünüz. Ha böyle home yazısı var. Şimdi biz bir haritamızı ışınlasın. Bir de yani bu oyunun devamına çok like gelirse bir arkadaşımla çekeceğim. Bir arkadaşımla çekeceğim. Onunla beraber oynayacağız. O benim Zoom'uma girecek. Onunla beraber çekeceğiz bu şeyin devamını. Bu arada oyunun adı Island. Yani oyunda bu arada şey yapabiliyorsunuz yani. Bak bir tane ben bakın bu kadar nasıl zengin oldum sorarsanız ya adamın serverına girdim abicim. Adam her şeyi yere atıyor ya. Ben dedi bu adam manyak mı, ne yapıyor böyle? Her şeyi de yere savuruyor. Bu ne abi, ben bunu anlamadım. Boş boşuna aldık ha. Bir de ben bunu anlamadım. Ne yapacağım ben bu şeyi şimdi? İçemiyorum. Çok anlamadım ya. Şu an bu şey iksiri ne yapayım ben oğlum, mop mor zaten. Ben ne yapayım bu iksiri? Boş boşuna aldık ha. 10.007'leri boşuna verdik. Yemin ediyorum ya. 10.007'leri boşu boşuna çöpe gitti. Bence şu an öyle hiçbir şey yapamıyorum çünkü bu şeyle. Yere attım ha. Tekrar al. Almışız bari çöpe atmayalım, tamam mı yani? Yani İranlar sizi hiç sevmiyorum. Hadi gidin aşağı. Hakikaten aşağı attım ha. Oyunun sonuna gitti onlar. Yani kayboldular. Bu camı ne yapacağım? Buraya koyacağım. Koysana. Ha koydum. O baya güzelmiş. Yani şekil bir cam. Şekil hakikaten güzelmiş yani. Bakın ben o adamın şeyine nasıl girdim diye sorarsanız. Bakın burada random'a tıklıyoruz. Bizi başka birinin ev yerine yönlendiriyor. Orada bazen bazı adamlar yere bir şeyler atıyorlar. Zümrüt mümrüt atıyorlar böyle. Altın külçelere, mülçelere atıyorlar. Falan yani. Bir de adamlar böyle otomatlar koyuyor. Otomatlardan da bir şeyler satın alıyorsunuz. O adama da para gidiyor oradan yani. Adam işletme bildiğin. Bakın buradan yani coin'le alabiliyorsunuz bir şeyler. Bizim 2000 coin'imiz vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Yani bundan alabiliyoruz biz. Bakın bu şey bayağı bir değerli. Iron var. Üf üf neler var ya adam. Ya şu an paramız olduğu için istediğimiz 2000 liralık bir şey alabiliriz. Bu şeyi alamam. Bu şey ne bilmiyorum zaten. O, bu ne oğlum, balta var. Oğlum kim ne yapsın altın heykeli ya? Onu ancak manyak alır. <laughs> Abi boşu boşuna parayı buna niye götürürsün ki bile? Çok parası olan alır ama. Bayağı pahalılar bu arada ya. Oo, bu ne ya? Oğlum bu kadar fiyat olur mu bir portal? Yok artık, bu ne? Abi 2000 lira zümrütü alacağım. İstiyorum ama pek emin değilim. Yere birinin bir şey atmasını bekliyorum ben zaten. <laughs> Benim umurumda adam mı? Ben bir şey satın almaya gelmedim. Yok artık adam, yuh yani. Ne yapmış adam? Yok artık. Oo, yuh yuh. O nasıl bir binadır? Yani Allah. Adamlar neler yapıyorlar ya. Vallahi billahi. Bir şey yazdı bak şu herif. Mongo nerede yazdı? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. O şeyi hiç anlamam. Zaten param yetmiyor. Bak şu Iron, bak bu da parayla satıyor. Aynen, Iron'u bilerek parayla satıyor. Bura nereye? Yok artık. Buranın sahibinin herhalde. Buradan bir şeyler gönderiyor. Baksanıza. Böyle bir şeyler öğütüyor burada. Makinizma yapmış kendisine. Manyağa bakar mısın ya? Kendisine bildiğin makinizma yapmış herif. Oho oğlum bu ne? Yok. Yok artık. Adam makinizma yapmış. Ben kendi yerime gidiyorum ya. Adam makinizma falan kurmuş. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sonraki günlerde görüşmek üzere ve hoşça kal. Sonraki günlerde görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bakın bazen bir de böyle kararıyor. Aynen, kar yağıyor. Ve hoşça kalın.